Nasıl boşanacaksın ya? Ne oldu?
Dövdü mü seni?
Hayır canım anne, ne dövmesi?
Doğa, eğer böyle bir şey var da benden gizliyorsan gerçekten külahları değişiriz. O evi gider Fatih'in başına yıkarım.
Hayır canım, olur mu hiç öyle şey? Hem kimse bana elini kaldıramaz, ben döverim onu.
Aferin kızıma.
Peki yavrum, o zaman karnında iki tane bebekle niye boşanmaya kalkıyorsun?
Kızım bir şey söylesene.
Yani tamam, sen de çok üstüne gitme, zaten çok kötü durumda.
Tamam, özür dilerim. Yani ben endişelendim, fiziksel bir şiddete mi uğradın acaba diye.
Hadi yavrum, hadi canımın içi anlat, hadi yavrum.
Duvar kağıdı yüzünden.
Nasıl?
Ne diyorsun Doğa, anlamadık.
Ne diyor?
Duvar kağıdı diyor.
O ne demekti o?
Seninle seçtiğimiz duvar kağıdı var ya.
Evet.
Olay oldu. Harammış. Günahmış.
Anlam anlamadım. Duvar, duvar kağıdı mı harammış? Boya badana mı helalmiş? A- anlamadım.
Hani domuz çizimi var ya.
Ah! Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben nasıl dik duramadım? Ben nasıl kızımın hayatını bu şekilde mahvetmesine izin verdim? Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Yok yavrum, kendini suçlama, feveran etme ne olur.
Gördün mü bak Doğacığım? Bak sana anlatmaya çalıştığım şey en başından beri buydu. Ben sana ne dedim? Fatih'le siz aynı dünyalardan değilsiniz dedim. Bu iş olmaz dedim. Sen bana kızdın. Sen ne dedin? Ben ailesiyle evlenmiyorum ki dedin. Al sana işte.
Hayırlı sabahlar oğlum. Doğa kalkmadı mı?
Doğa gitti.
Nereye gitti?
Ben de gördüm sabah çıkarken ama.
Oğlum ne oluyor?
Evi mi terk etti yani?
Yok ya, markete falan gitmiştir herhalde. Bayağı gitti. Tartıştık. Galiba annesine gitti.
Ne demek galiba oğlum? Sen karının nerede olduğunu bilmiyor musun?
Hayırdır inşallah oğlum. Hani dün kumrular gibiydiniz.
Ayrı eve çıkalım dedi herhalde.
Bebek odasının duvar kağıdı sökülmüş.
Kim sökmüş olabilir ya? Usta yaptığı işi beğenmedi herhalde.
Siz mi yaptınız?
Anne.
Hanım.
Nilay?
Şey... Ya odaya bir girdik ki duvarlarda hınzır domuz resimleri.
Biz, bize bakıyorlardı baba.
Ne?
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Annesiyle birlikte seçmişler.
Abdullah Bey, ben sen görünce kızma diye biz dün gece e, Nilay'la duvar kağıtlarını yırttık.
Anne keşke bir haber verseydin. Sabah gördük, şok olduk.
Ya sen neden yırtıyorsun duvar kağıdını? Aklından zorun mu var?
Koca koca domuzlar vardı.
Ay bize bakıyorlardı baba.
O nasıl oluyor ya? Üç harfler gibi.
Ya ne konuşuyorsunuz siz ya? Her kafadan bir ses çıkıyor. Hepsi birbirinden saçma.
Şimdi Doğa bunun için mi gitti? Oğlum sen anlatsaydın bize ters olduğunu.
Anlattım. O da anlamadı. Tartıştık.
Bu iş böyle mi halledilir Pembe Hanım? Tebrik ederim seni. Sen de git karını al gel. Bu işler öyle bağırıp çağırarak olmaz. Nedenini anlatırız, konuşuruz. Herkes kendi kafasına göre iş yaparsa böyle olur işte. Şimdi ayıkla pirincin taşını. Ben gidiyorum şirkete.
Ya Fatih'in böyle bir şeyden sorun yaratabileceği benim aklımın ucundan geçmedi.
Ne bekliyorsun ki Doğacığım bu aileden, bu adamdan? Ne bekliyorsun?
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Yani duvar kağıdında domuz var falan. Bunlar çok saçma.
Vallahi Fatih'e hiç yakıştıramadım.
Üstelik duvar kağıdını sökmüş.
Nasıl?
Ya ben odaya girince şok oldum zaten. Kıyamet ondan sonra koptu.
Doğacığım sen hiç üzülme. Bu aileyle, bu adamla, bu zihniyetle bir ömür geçmezdi zaten.
Yavrum iyi de bu kız hamile. Bebekler kocaman. Yani cinsiyetleri bile belli.
Ne yapalım anne? Yapacak bir şey yok. Biz o çocuklara gözümüz gibi bakarız. Sen dua et de <laughs> çocukları kendilerine benzetmeye çalışmasınlar.
Gerçekten boşanacak mısın?
Boşanacak tabii Çimen.
Boşanacağım.
Of. Okula da geç kaldım, benim gitmem lazım şimdi.
Sen beni merak etme, tamam? Akşam konuşuruz, ben zaten artık buradayım.
Doğa sakın yumuşama, tamam mı? Duvar kağıdı sökmek ne demek? Nerede yaşıyoruz Allah aşkına, bu neyin tutuculuğu?
Hadi yavrum. Sen okuluna git. Akşam sakin sakin yeniden konuşuruz.
Ben sakinim anne. Bak, dediklerim bir bir çıktı. Şimdi ben okula gidip geleyim. Bir avukat ayarlayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi Çimen, yürü sen de. Servisi kaçırdım, benle gel.
Ee, Kıvılcım, Kıvılcım biraz benimle içeri gelsene. Senden bir şey isteyeceğim.
Söyle anne. Bir şey mi lazım anne?
Evet, lazım. Biraz hoşgörü lazım.
Anne ne olur sakın başlama.
Sen haklısın sonuna kadar. Fatih'in yaptığı kabul edilemez ama...
Bunun aması maması yok.
Kız hamile, üstelik hala kocasını çok seviyor. Bir sinirle evi terk etti. Ama geri dönmek isteyebilir. Sen de onu boşan boşan diye zorlarsan çocuk iki arada bir derede kalacak. Allah korusun. Bebekler için korkunç bir şey stres.
İyi o zaman dua edelim de boşanmaktan vazgeçmesin. Benim çıkmam lazım. Çimen hadi.
Oğlum ne olacak bu iş böyle?
Bilmem.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Babam git al gel karını dedi ya.
Fatih bir şey söylesene.
Söyleyeyim ablacığım, bilmiyorum.
Ay oğlum sen beni öldürecek misin?
Bence Fatih haklı. Ya Doğa da bir türlü ayak uyduramadı. Ne bu asilik?
Tamam kızım tamam. Karı koca arasına girilmez.
Sen de girme o zaman anne. Bırak ne istiyorlarsa yapsınlar değil mi?
La havle. Oğlum. Ortada iki tane çocuk var. Aklınızı başınıza toplayın artık.
Ah Fatih. En başında söyledik sana bu işin olmayacağını.
Evet Fatih dinlemedin.
Ya tamam yeter. Gitmeyin siz de çocuğun üstüne. Hem zaten onlar istese bile babam izin vermez. Bizim ailede boşanma diye bir şey yok. Bak amcam bile boşanamıyor daha.
Aynen öyle. Sen Doğa'yla konuş. Artık kapısına mı gidersin, ne yaparsın? Akşam sofrada herkes burada olacak.
Ben Doğa'yı tanıyorum anne. Bu olay böyle kalmaz, büyüyecek. Tartışacağız.
Büyütsün. Ama gelsin burada büyütsün. Ne demek öyle çekip gitmek? Biz bilmiyoruz sanki çekip gitmesini. Anne olacak bir de olmaz öyle.